Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sonunda yeni mod geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beta modundan da hatırlıyorsunuz. Şato gibi, kale gibi bir yere inişimizi yapıyoruz. Biraz kötü atladım. Benim daha ilk oyunum arkadaşlar. Adamlar oyunu çözmüş. Yan yana indik. Silah yok mu? Ver şuradan. Ver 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 ver. Oğlum. Aa, zıplıyor adam. Ulan nereden tanıdın? Daha yeni indik. Selam olsun kardeşimize. Şimdi şunu da alıyorum. Ne öttü? Bir şey öttü. Bölge çok büyük ve çok karışık arkadaşlar. Zaten beta modundan da az bir şey de olsa hatırlıyorum. Ama tabii normal maçta birebir olmuyor. Şimdi bir göreceğiz bakalım neler var neler yok. İçeriye buradan mı giriliyor? Önden sıkıyorlar. Bu yakında biri var. Aldım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada beğenileri, paylaşımları da unutmayın. Mod yok diye iki gündür video atamıyordum. Vallahi özlemişiz ya video çekmeyi. Ver abi şunları da. Tamam, diğer moddan... Aha bir dakika. Bunu aldım. Bir tane iğne buldum. Kurt adam mıydı? Yarasa mıydı? Neydi onların iğnesi? İçeriği bir halledeyim, onu kullanacağım. Tamam, bu da baygın. Yukarıdan bir ses aldım ama. Burada mı? Yo, bir dakika. Şunu çekiyorum. Sağda bir yerde. Buradan oralara gidiş var mı? Ha, varmış. Ama ha, burası balkon. Evet evet arkadaşlar. Burası balkon, buradan çıkış yok, o yüzden bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Bu kurt adam düz duvara tırmanıyor diye biliyorum. O yüzden bir yukarı doğru tırmanacağım en çatıya. O çatıda duruluyor mu durulmuyor mu bilmiyorum ama. Şimdi deneyeceğiz. Hadi. Heh. Oo abi dümdüz çıkıyor he. Allah. Lan tutamadım. Bir dakika bir dakika. Bir daha yapacağım. Şuradan çıkacağım. Şöyle. Hadi. Tamam. En üste çıkmamız lazım. Ama buraya kadar mı? Hadi. Heh. Tamam. Vallahi çıktım. Şimdi buradan da şöyle çıkacağız. Oo arkadaşlar en tepeye çıktım. Vallahi en tepeye çıktım. Oo güzel. Burada duruluyor bir de. Peki insan halimize durabiliyor muyuz? Tamam, duruyoruz. Duruyoruz. Vallahi duruyoruz. Da ne yapacağız burada? Baksanıza abi, her yer böyle değişik değişik çıkıntılı mıkıntılı. Adam da vuramayız. Aşağı zaten düzgün görünmüyor. Aha paraşüt. Lan çatıya indi. Vay uyanık vay. Bir uyanık sen misin? Ben de uyanığım. Sağdan sıkıyorlar.
Nerede bu? Gördüm. Tamam. Bunlar yakından sıkıyor ya. Aha. Ah be. Arkadaşlar şöyle bir oynayacağım o adama doğru. Şuradan. Burada. Tamam. Aldım aldım aldım. Yalnız ortadaki sandığı da açmamız lazım arkadaşlar. Süresi doldu herhalde onun. Aha. Bir kurt adam iğnesi daha bulduk. Bu sandığı açmam lazım. Ama bak yakınlarda bir sesler var. Duyuyor musunuz? Ne bu? Kurt adam ayak sesi mi? Ne bu? Değişik bir topuk sesi geliyor. Bu aşağıda herhalde ya. Bir dakika ben şu kutuyu açayım. Acun abi ben kutuma gitmek istiyorum. Ne çıkıyor buradan peki? Aha. Canlanma kartı. Bak bu güzel. Bu güzel. Bunu sevdim. P doksan. Oha iki tane hem de. Oo, aynen hatırlıyorum. Modda da iki tane çıkmıştı. Oha hep böyle iki P doksan mı verecek burası yoksa? Vallahi bir şey değil mi? Fena olur he. Tamam bu mermi yeter. Şimdi şu aşağıdaki adamı nasıl vuracağız? Bilmiyorum. Aşağı nasıl ineceğiz? Nereden iniliyor? Asansör. Aha. Lan. He, buradan inip çıkılıyor demek ki. Tamam yukarı çıkalım. Bir topuk sesi daha var. Öğreneceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Modun her yerini öğreneceğiz. Merak etmeyin, bir iki gün falan içinde hallederiz. Şu an nereye gittiğimi ne yaptığımı hiç bilmiyorum yani. Sallamasyon oynuyorum. Bu ne? Görünmez bir at var orada. Burası neymiş? Bak şu aşağı. Aha. Tamam burada. Hop. Oy. Hem adamı vurduk hem paraşütü açtık. Gizli oda anahtarı da buldum. Lan. Aha. Oo, son anda duydum. Arkadaşlar bence gidelim. Şu neymiş? Açılıyor mu da? Yok. Evet arkadaşlar şuradan atıma biniyorum. Ve buradan topuk yapıyorum. Alacaklarımızı aldık. Daha bir dört beş kişi var ama arkadaşlar onları bulamadım. Çok büyük. Atın üstünden böyle sıkabiliyoruz. Bu efsane bu arada. Bunu çok sevdim. Bu ne abi? Bölgedeki oyuncu da iki yazıyor. Aa burası o bölgeden sayılmıyor herhalde. Burayı keşfettin diyor. Ne lan bu? Molotof? Yo. Aha. Dur nereye gitti? Açıyoruz burayı. Şu sol hangarlı evlerde adam var galiba arkadaşlar. O bölgede iki yazıyordu çünkü. Bunlar loot kutusu mu?
Ver bakayım. Ee, lan. Ana hareketlere bak. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Ne yapacak bunlar? Mantar gibi kutu yapmışlar. Aha tamam. Bir tur atıp öyle veriyor herhalde loot'u. Tamam ya arkadaşlar, buralar çok önemli değil bence. Ben şu bölgeye gideceğim. Orada geçen modda hatırlıyorsunuz burası e, ne diye tahmin edin demiştim. Herkes değişik değişik bir şeyler söylemişti. Ama hala ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden aha adam burada. Vallahi burada. Bir buçuk dakikası var, açılacak. Hop aldım. Şimdi biz beta modunda arkadaşlar burayı açmıştık. Ama bir şey alamamıştık. Şimdi burası açılıyor. Bakalım bize ne verecek? Çok merak ediyorum. Aa bu kristal neymiş? Bir dakika, bir şeyler değişik değişik bir şeyler topladım he. Oo bu adamlar neler toplamış ya böyle. Bomba mı lan bu, ne bu? Aa kullanıyor. Enerji mi? Aha. Abi ne oluyor? Oo nereye geldin? Drakula mı? Allah arkadaşlar. Boss'a geldim. Hayda. Tek başıma girdim.
Ah, I smell.
Allah arkadaşlar. Aha mermi. Bir dakika. Şu P doksan mermilerini harcamak istemiyorum buna.
It's time for your sacrifice.
Abi bu ne? Oha çok zor ölüyor. Ah! Bırak lan beni. Lan bırak. Bak bir de yere yapıştırdı. Lan bu neymiş ya? Allah, bir de müzik eklemişler. Hayır hayır, yakalama yakalama yakalama. Allah'ım. Ay enerji falan da basmamıştım ya. Ya ölsene gul yabani. Ne Drakula'sı, gul yabanisin.
Face me, cowards!
Bak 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 hareketlere bak. Abi galiba yetiştiremeyeceğim. Bırak bırak. Aha duvardan çekemiyor. Tamam. Duvar arkası oynayacağız. Şöyle. Evet çekemedi.
Yavaş yavaş. Abi bir enerji basacağım. Bismillah bismillah bismillah. Hayır vurma. Vurmasana. Ya tuttu gene, tuttu. Allah. Dur dur dur, bir can basayım ne olur. Bir dur bir dur bir dur. Hayır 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 hayır, hayır ölüyorum. Ah kurtar. Ya öl ya.
Face me, cowards!
Çık.
Come, meet your end! Face me, cowards!
Ya abi gider misin?
Come,
Artık bir öl ya. Mermi kalmadı. Hayır.
come, meet your end!
Ha ölmüş, tamam tamam ölmüş. Oh be. Ay. Verin bakayım şimdi lootları. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi şaka mı?
The real hunt has only just begun.
Bu ne? Daha güçlüsü geldi. Allah, mermi yok ki. Oha, canı gitmiyor. Yok abi, canı gitmiyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çık abi şuradan, dur. Kutuyu ver. Yok, kutu da açılmıyor bunu vurmadan. Kurt adam. Bunu da olamıyorum. Bu ne? Ya şuradan sandık bir şey ver, mermi ver bari. Aha. Dur bir, bir az daha deneyeceğim şansımı da. Cana bak, cana bak, cana bak. Ya git. Şuralardan niye mermi alamıyorum? Yok abi, canı gitmiyor. Canı gitmiyor. Vallahi canı gitmiyor. Bence hiç zorlamayalım. Topuk. Bunun muhtemelen bir taktiği falan bir şey vardır. Ama ben daha çözemedim. Daha ilk gün olduğu için. Bir de uçağa attı bizi. Olduğum yere atsaydın ya, gitti oradan şeyi de alamadık bak. Allah'ım ya. Hayvan gibi şey yapmışlar. Dolu mu burası? Aha dolu. Vallahi dolu ama yeleğim yok. O Gulyabani mi aldı benim yeleğimi böyle? Yelek kalmamış. Bu ne? Oha. Oo kapı. He, bu şeyi gönderiyor arkadaşlar bizi. Etkinlik alanına. Gerek yok. Biz oradan çıktık zaten. Baygın. Tamam. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenileri, paylaşımları, yorumları da unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Sizce mod nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi? Ya uçma kaçma yok abi. Benim en büyük sıkıntım o şu an.
Tamam, güzel yedi ama. Aşağıdan gelen var. Şöyle bir uçma kaçma bir şey olsaydı, kanca gibi geçen baloncuk gibi geliyor. Tamam, aldım bunu. En azından öyle bir şey olsaydı daha güzel olurdu ya. M yirmi dört var da. Bir bekleyeceğim. Birazdan alırız. Bu modda kanca güzel olurdu bence. Şunu. Aa, içeri girdi. Soldan ses var. Bot herhalde de. School'dakini vurmamız lazım. Bot önemli değil. Tamam, biraz yedi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu kurt adama dönüşeceğim. Şöyle. Koş abi. Koş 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 koş. Kurta bak. Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Hızı kötü değil. Ama bununla adamı nasıl yiyeceğiz onu bilmiyorum. Nerede bu? Ee? Vallahi görünmüyor arkadaşlar. Kurt adamken de hiç uğraşamam bununla. O yüzden ben bir Toki'me geri döneyim. Şu ne? Ha, sola zıplıyor. Diğeri de sağa zıplıyordur. Bu öne zıplıyor. Diğeri de zaten uluyor. Şöyle bir yukarı doğru tırmanalım bakalım. Toki'de nasılmış? Hadi ama. Önden sıkanlar var. Hop. Burada bozalım. Oo. Abi çok yavaş bozuyor. Oy, A M R atan var. Aldım. Sağdan bir A M R attı. Sıkıntı. Geleyim bir tek yerim. Vallahi tek yerim. Bak buradan da M yirmi dört atıyor. Oo, bir A M R daha sıktı. Aha, vurdu. Galiba burayı vurdu. Nerede lan bu? Aha. Baygın. Kaldırması var. Çektim. Bu muydu acaba? Vuran adama dikkat etmedim de A M R'ye dikkat ettim direkt. Bu muydu acaba ya? Bir dakika. Hem bir kontrol edelim hem ona bakalım.
Ben kulübe tarafından sıktı diye duydum. Yok. Muhtemelen bu arkadaşlar ya. Bakalım A M R'si var mı? Oo, kişisel şok cihazı da aldık. Tipini değiştirmişler. Aynen. A M R bunda ama bir mermisi kalmış. Alamayız. Alamayız abi. Şuradan biraz mermi. Devam. on yedi kill'deyiz. on kişi kalmış. Bir drop var önümde. At geldi. Adam drop'u almaya atla geliyor. İyi sakladı. Vallahi sakladı atını. Allah. Yavaş yavaş yavaş. Oo, ölüyorum. Oy, gidiyordu. Bu modda çok zorlanacağız abi. Bak geçen modda hem uçma vardı hem vatoz vardı. Çok rahat pratik bir şekilde hareket ediyorduk. Şunu alayım. Aldım. Şimdi bu modda hem uçma yok hem de vatoz gibi kolay sürülebilen bir araç yok. O yüzden biraz zorlanacağız arkadaşlar. Zorlanacağız ama halledeceğiz. Merak etmeyin. Ama bence şu vampir ve kurt adamı biraz geliştirecekler. Yani böyle olmaz. Sadece çatıya çıkmak için kullanırım ben bunu. Kırmızı şey yanıyor ama. Oy, bayılttım. Bu atla gelen adam olabilir mi? Atla geldi, arabayla döndü. Tamam. Bir oraya doğru gideyim bakayım abi. Son dört kişi zaten. Muhtemelen o adamdı. Şimdi ne varmış? sekiz x. Oo, tamam. Abi bu A M R'yi alırım. P doksan yerine alırım. P doksan mermimiz de az. Ne oluyor ya? Ee, o adam hala oradaymış. Buggy'ye niye sıkmadı hiç o zaman? Allah Allah. Bir görürsem. Ağaçta. Bir dakika. Şurada duruyorum. Hop. Evet. Tamam. Şimdi hallettik. Şimdi şu vurduğum adamda ne vardı? Bir dakika, bu değil bu. Kırmızı bir şey yanıyordu bir de bununla. Aa, kristal var. P doksan. Oo, ver abi. Benim biraz mermim de vardı diğer tarafta. Allah. Hayır. Hayır. Ya ne oluyor? Herkes burada mı?
Bismillah bismillah bismillah. Tamam. Galiba kurtardım. üç kişi var, hepsi bu bölgede. Bak. Birini de vurdular. iki kişi kaldı. Abi en azından şuraya bıraktım, P doksan mermilerini alayım. Değil mi? O diğer tarafı alamayız zaten, iki kişiye yeter bu mermi bence. O yüzden şunları da alıyorum. Pochinki'ye doğru dalıyorum. Oradan bir yerden sıktı bize. Şimdi burada duruyoruz abi. Tamam mı? Nereden sıkmış olabilir bu adam bana? Şu yolun karşısında muhtemelen ama. Şöyle bir yükseleyim, bir çatıya çıkmam lazım. Aha, bir dakika, gördüm. Gördüm gördüm. Şu sol evde. Bana yakın olan. Yanlış görmediysem diyeceğim, doğru görmüşüm. Tamam, şurada iniyoruz abi. Şimdi bir molotof atsam. Şöyle. Oo. O molotof nasıl aşağı düştü? Tamam, buraya bomba. Can basamasın. İçerideki bombadan kaçarken dışarıdaki bombaya patlayacak şimdi. Hadi. Allah Allah, nasıl patlamıyor ya? Tamam, bir tane daha. Bir tane de buraya. Bir tane de şöyle. Siz. E. Sis niye patlamadı? Oo, o ne? Adam çok güzel vurdu ama sonradan baktığımda yelekten vurmuş. Oyun başından oyun sonuna kadar bir yelekle oynadım biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, vallahi adam güzel vurdu, helal olsun diyoruz ve Livik'teyiz. Bakalım Livik'te neler değişmiş, neler varmış, neler yokmuş. Livik'i de bir görelim. Ee, bir tane silah. Livik'e silah koymayı unutmuşlar. on iki kişi var. Sayı güzel, hallederiz abi. Çok büyük ya, bölge çok büyük. Burası neresi? Yemek masası. Kurtlar aç kalmasın diye bir de masa yapmışlar, görüyor musunuz? Burada. Değil mi? Aha. Baygın. Tamam. Baygın çektik. Önümde biri ya. Üstte mi altta mı? Üstte üstte. Bir dakika. Evet. Aldım. Aldım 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 aldım. Şimdi arkadaşlar, mod yeni geldiği için bir de ses kasma konusunda biraz sıkıntım var. Ee, sesleri daha tam ayarlayamadım. Sesleri değişik alıyorum. Kulaklıktan benle beraber ses kasanlar varsa dikkat etmişsinizdir zaten. Değişik geliyor sesler. Solumda. Burada mısın? Evet. Tamam, aldım. Bir can basmam lazım. Bir kişi kalmış. O nerede acaba?
Kutuyu da açayım. Bence biz gidelim arkadaşlar. Ortadaki kutuyu açalım. Oradan canlanma falan bir şeyler alalım. otuz saniyesi kalmış çünkü. Bu arada buranın saniyeyle alakası yokmuş. Baksanıza. Daha on saniye var, ben açtım burayı. Bu daha erken açılıyor muhtemelen he. Dur ben diğer videolarda, diğer maçlarda dikkat edeceğim buna. Yine çift P doksan verdi. Tamam, adam geliyor yakınımda. Duydum topuk sesini. Gel bakayım. Vallahi arkadaşlar adam kayboldu. O yüzden ben de kayboluyorum. Şöyle yarasayı kuramadık. Bir daha kuracağız. Bir at mat bir şey var mı buralarda? Aha gördüm. At bu arada Livik'te güzel olur. Harita biraz küçük olduğu için. Bir drop var önümde. Kimse yok değil mi? Soldaki bot. Soldaki bot. Şimdi oha benim canıma ne olmuş? Attan düştüm. Ata bak. Canımızı ne hale getirmiş. Evden birileri sıktı. Baygın. Bir dakika. Şunu vuracağım. Lan. Bu bayılmadı mı? Oha. O bir daha var. Sıkıyor. Sıkıyor sıkıyor. Sakin sakin sakin. Geliyorum. Aa, sen kimsin? Hadi be. Tamam, yakınım. Adam karşı evlerdeydi çünkü. Bu adam tamamen şanssızlık. Görmemiştim onu. Görsem önce cam basardım. Gel lan buraya. Ah, beklemediğin yerden yiyince ne oluyormuş? Şok oluyormuşsun değil mi? Çatıda biri var. Da diğer çatıda bu galiba. Evet evet. Balkondan sıkıyor. Oo. Şuraya çıkabiliyor muyuz? İlla ki böyle mi çıkalım? Lan yeleği alamadım galiba. E bunu bayıltmış bu. Ha. Aha. Oo, güzel yedi, güzel yedi. Artık bomba izimiz var arkadaşlar. Sonunda yani bu modla beraber bomba izleri de düzelmiş gördüğünüz gibi. Artık bombaları görerek atıyoruz. Eskiden biliyorsunuz sağdan botlar mı sıkıyor? Görmeden atıyorduk. Şimdi artık görüyoruz. En mutlu olduğum yanda bu yani. Bomba izleri geri geldi.
Duvarda. Allah Allah, ne yapıyor bu adam? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar benim bir kendi lootuma bakmam lazım. Bizim loot biliyorsunuz güzeldi. İyiydi. Yeleğimiz bile üç. Kask biraz dağılmış ama şu P doksanı alayım. Herhalde yeterli. Biraz daha mermi alalım. Az kişi kalmış zaten. Fulllemeye gerek yok hiç. Her türlü yeter. Şurada biri. Oynuyorum oraya. Bot değil mi o? Bottu bence. Oradan sıkan botlar vardı ya bir de. Bu neymiş ya? Abi burada bir bölgede adam var ama. Aha. Duydum. Sıktı da bu bot değil he. Ben size söyleyeyim. Kaç kere geçtim ben buradan. Saklanıyor bu. Nerede? Aa, kayada. Dur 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 dur. Gel lan buraya. At üstünde vuracağım seni. Güzel yedi, güzel yedi. Abi bu olay çok iyi ya. Giderken sıkma olayı çok iyi. Ama çok açık hedefsin. Hadi. Oy, aldım. Vallahi aldım. Hem sıkıntılı hem güzel. Yani şöyle, at üstünde biri bana rushlarsa duman ederim. Vallahi duman ederim. <laughs> Ama işte bazen de vurabiliyorsun. Nerede bunlar? Allah. Ya nerede bekliyormuş? Hayır hayır hayır. Allah, canım yok canım yok canım yok. Sağ kırsana at. Alan geliyor. Sargı sargı sargı, çabuk çabuk çabuk. Yalnız o adam alan dışı. Onu yakalayabilir miyim bir yerde? Bu at benim miydi? Koşuyor. Tamam, şu önünü keseceğim ama alanda, orası da alanda. Tamam, bir can basayım. Tamam, görünmüyoruz adama. Şu mermiyi değişelim, ondan sonra bomba. Değil mi? Tam kayada adam zaten. O attı, arkaya attı. Sıra bizde. O ne lan? O ne? Nasıl ya?
Vallahi arkadaşlar anlamadım. Orada kafam nasıl görünüyordu? Hiç anlamadım. Sağlık olsun diyorum. Olur böyle şeyler diyorum. Modun ilk günleri diyorum. İki gün diyorum. İki gün sonra duman edeceğiz ortalığı. Her yeri öğreniriz. İncik incik. Ondan sonra hallederiz. Sizin hoşunuza gitti mi? Mod nasıl? Bence birkaç eksiği var. Kancadır, baloncuktur tarzı şeyler. Ya da böyle vatoz gibi böyle hızlı mecha modunda da mesela şey vardı. Adı ne onun? Robotik vardı ya böyle sırt çantası gibi. O da hızlıydı. Hemen böyle binip gidiyorduk. Vatoz çok iyiydi. At biraz şey kalmış. Bunlara göre yavaş kalmış. O yüzden diyorum pratik bir şey yok. Onlar da halledilir mi bilmiyorum. Halledilirse çok güzel olur. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoda hoşunuza gittiyse beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı da unutmayın. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.